Torpaq yanır, od ələnir, gül ömürlər güllələnir, karvan gedir, qandan keçir qələbəyə. Gedən yollar, mərmi səsi, güllə səsi, igidlərin od nəfəsi, tüstü duman çəmdən keçir qələbəyə. Gedən yollar, son döyüşdən, son savaşdan, oddan, sudan.
sekiz Kasım Azerbaycan'ın Zafer Günü. Zafer Günü dolayısıyla başkent Bakü'de dev bir yürüyüş gerçekleştirildi. Askeri bando takımının eşlik ettiği yürüyüşte dört yüz kırk metre uzunluğunda Azerbaycan bayrağı taşındı.
Hər ocaqdan közdən keçir qələbəyə. Gedən yollar.
Zafer Günü kutlamaları akşam saatlerine kadar devam etti. Hava kararınca Azerbaycanlılar Tarih Müzesi'nin önünde buluştu ve burada zaferin hikayesini anlatan ışık gösterileriyle coştu.
Dumanlı dağları başında durdum.
Başkent Bakü'de bulvarda muhteşem havai fişek gösterileriyle Azerbaycanlılar coşkuyu doruklarına kadar yaşadı.